Mert Ramazan Demir gecelerde görüntülenince neden panik yaptı?
Çok kısa konuşsaydık Mert Bey.
Yakışıklı oyuncunun şoförünün yaptığı hareket tartışma yarattı.
Yanınızdaki hanımefendiyi sorsaydık Mert Bey. Hanımefendi, aa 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 dur lan.
Mert Ramazan Demir Etiler'de bir mekandan menajeri bir hanımefendiyle birlikte çıkarken görüntülendi.
Gel buraya kızı gör. Yanınızdaki hanımefendiyi sorsaydık Mert Bey.
Yakışıklı oyuncu penceresini açınca bir muhabir sohbet etmek için yaklaşıyor fakat o anda hiç beklenmedik bir gelişme yaşanıyor.
Ha, bir dakika dur dur. Mert Bey nasılsınız, iyi misiniz? Hanımefendiyi sorsaydık öncelikle. Hanımefendi, aa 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 dur lan. Ne yapıyorsun ya?
Mert Ramazan Demir'in şoförü muhabirlerin iki araç arasında kalmasını aldırış etmeden gaza yükleniyor.
Ha, bir dakika dur dur. Mert Bey nasılsınız, iyi misiniz? Hanımefendiyi sorsaydık öncelikle. Hanımefendi, aa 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 dur lan. Ne yapıyorsun ya?
Sosyal medyada hanımefendinin Mert Ramazan Demir'in menajeri olduğu ileri sürülürken yakışıklı oyuncunun şoförünün yaptığı hareket büyük tepki çekti.
Ha, bir dakika dur dur. Mert Bey nasılsınız, iyi misiniz? Hanımefendiyi sorsaydık öncelikle. Hanımefendi, aa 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 dur lan.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Şu ünlülerin şoförleri, yani o değer, onlar da çok zor bir iş yapıyorlar. Hatta ben e, şoför arkadaşlarımız için şey derim, yani canlarını gerçekten riske atarak bu işi yapıyor.
Tabii.
Çünkü gece karanlık, o bu ıvır zıvır neyse oraya. Ama arkadaşlar bu şoförler Müge e, sanatçılardan, ünlülerden daha jönler, daha bir popüler olmaya çalışıyorlar. İç alt e, merkezde böyle bir şey var. Bir çekmeyin etmeyin, bir sert tavırlar, bir höt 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 haller.
Çünkü onlar çünkü yarı koruma görevini de üstleniyor.
Ama bak şey dikkat et.
E, ama ünlü yüklüyor ona onu.
Ne diyor?
Şey işte gazeteciler falan gelince sen hallet.
Sen halletme. Mevzuya girsen.
Yani sen iyi polis kötü polis. Onlara onu o misyonu o yüklüyor yani. Çoğunda öyle. Kendi kendilerine yapanlar varsa bilmiyorum.
Ama kendileri, kendilerine zarar veriyor ünlü isimler. Mesela o şoför onu temsil ediyor bir taraftan da.
Tabii ki.
<laughs> Bu arada yani muhabir arkadaşlarımızın da böyle her yerden çıkıyor olması.
Tabii.
Beni benden alıyor ve mest oluyorum bir taraftan.
Ya. Tabii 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 tabii. Her yerdeler.
Kaçamazsın Mert.
<laughs> Her yerdeler. Burada Mert'in bir suçu yok.
Yok yok hiçbir şey yok.
E, çünkü tam tersine camı açıyor ve hani selam verip iki kelime de söyleyecek ama e, şoförünün gaza basmasıyla birlikte orası bir panik hale dönüyor.
Evet evet. Evet.
Bak yıllar önce aklıma ne geldi?
Ne geldi?
Arkadaşım e, yani bu muhabir, tazecik muhabir arkadaşlarımızın pirlerinden bir tanesi Uğur Soysal.
Hı.
Postada çalışıyoruz. Dedi ki Sezen Aksu'nun sevgilisini buldum.
Hı.
Ya Sezen Aksu'nun sevgilisini bulmak ne demek ya?
Acayip bir şey.
Yani herhangi birinin sevgilisi değil.
Değil, evet evet.
Vay, hepimiz ayağa kalktık. E ne zaman çekecek? E biliyorum işte istihbaratı aldım çekeceğim.
Ha, ha.
Etiler'de çok meşhur bir A V M var ya Etiler'in göbeğinde.
Evet, evet.
Bekliyor Uğur. Bekliyor saat. Telefon açıyoruz. Uğur bir saat daha bir oldu mu yedi saat falan. Çocuk orada bekliyor.
Bekle.
Bunu dedi gerekirse dedi yetmiş sekiz saatte olsa çekeceğim dedi. O zaman sosyal medya yok. Bir şey çektiğinde patlamıyor bir yerde.
Evet. Evet, evet.
Bekliyoruz.
Aradan birkaç saat geçti, çektim. E niye sesin düşük, havalara uç? Ama ayağım ezildi, sakatlandı.
Ama ah!
Çünkü Sezen Aksu o dönem e, iş insanı, e, Önder Fırat'la ilk aşkı ortaya çıkıyor.
Hmm.
Oradan çıkıyorlar, bizimki deklanşöre basıyor, ta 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 çekiyor.
Basıyor, kendini kaybediyor.
Şş, Sezen Aksu ve Önder Fırat'la bir problem yok. Orada kendini kaybeden şoför. Ve gaza öyle bir basıyor ki Uğur'un ayağının üstünden geçiyor.
Ya, ya.
Ayak gidiyor. Ama ne yapıyor Sezen Aksu?
Ne yapıyor?
Sonra Uğur'cum iyi misin? Bir şeyin yok değil mi?
Diye işte ne kadar güzel hareket.
Hani bağırıp çağırmadı, ne çektim falan filan diye.
Diye değil.
Onun sağlığıyla ilgilendi. Böyle örnekler de var.
Var, çok şükür güzel örnekler var.
Peki dev-, e, konuğumuzu alalım mı? Bir devam edelim arada.
Bir de
Tamam, arada çok güzel biri gelecek.
hadi izleyelim mi? Evet.
Sonrasında da günlerden bu yana Türkiye'yi çalkalayan başka bir konuğumuz olacak.
Aa evet. Anastasia.
Öncesinde de bir kraliçe geliyor.
Önce, evet, bir kraliçemiz gelecek.
Bir ufak bir turumuz daha var.
Kaan Yıldırım dört yaşındaki yeğenini şoför koltuğuna oturttu, eleştirilerin odağı oldu. Kaan Yıldırım'ın küçük yeğeni Gaya'yı hareket halindeki otomobilin direksiyonuna oturtması sosyal medyada tartışıldı. Bu görüntülerden sonra sosyal medya ikiye bölündü. İlk ders notunu düşerek paylaştığı video birçok yorum alırken Kenan Sofuoğlu'na özendi galiba gibi yorumlarda dikkat çekti.
Yani artık sınırı aşmak ya, yani tamam, yani toparlayacağım, sinirlenmeyeceğim, toparlıyorum, sakinim, üçe kadar sayıyorum, bir, iki, üç.
<laughs> Toparlama, yürü.
Bu ne saçmalık Müge?
Evet.
Yani küçücük çocuğun ve bunun videosunun paylaşılması, sen orada o küçücük çocuğun canına nasıl kastediyorsun ya? Üstelik bu kadar bilinçli bir insansın. Akıllı, mantıklı, şuuru açık. Bunun esprisi dahi olamaz. on saniyelik video dahi olamaz.
Ya, evet.
Ormanlık bir alan gibi görünüyor.
Yelda, şimdi sosyal medya kullanıcıları Allah her Allah. konuda, yani bugün yağmur yağıyor desek onda da ikiye bölünüyoruz ya. Yok yağmıyor aslında, nem ıslattı falan. Neyse. Burada da ikiye bölündüler. Kimi diyor ki zaten evlerinin önü çok fazla bir zaten gitmiyor trafikte.
Evet.
Kimi de diyor ki ne olursa olsun yani iki üç yaşlarındaki bir çocuğu direksiyona oturtamazsın.
Olmaz.
Ani ters bir şey olur, yüzü direksiyona çarpar. Bir üçüncü grubun söylediği çok daha önemli. Ee, ünlü kişilerin, çünkü onlar kamuoyunda bir şekilde e, takipçilere var, rol model oluyorlar.
Evet. Rol model oluyorlar. Evet, evet, evet.
Ünlü bir kişi bunu yaparak bu cahilliği yapabilecek kişilere kapı açıyor. A bak o da yaptı.
Evet.
E, ben niye yapmayayım?
Evet.
Hadi oğlum otur.
Bitti.
E, ceza almıyor zaten.
Etkileşim alırım, iki tıklanma alırım.
E, bana niye ceza kesiyorsun memur bey?
Hı hı. Evet, evet.
Ben geçenlerde bir oyuncu da oturttu direksiyona.
Gördüm diyecek.
Ona yok da bana var mı?
Şey, bu tür şeylerin kapısını açması ile ilgili üçüncü kişilerin.
Evet, bu üçüncü söylediğin başlık, yani o üçüncü kesimde çok haklı.
Evet.
Çünkü zaten ülkemizde e, bu anlamda cahil ve trafiğin içinde magandalık yapıp kendi canı, başkasının canı, çocuğunun, eşinin canını kasteden yeterince cahil insanımız varken aynen katılıyorum. Sen bu kadar etkileşimi yüksek, rol model alınan bir, çok da değerli bir oyuncusun ama bu ı-ı.
Bir de dikkatlidir böyle konularda. Ben çok şaşırdım.
Bence boş bulundu.
Ya Yelda'cığım, boş bulunsam bile, bu hatayı yapmış olsam bile bunu paylaşma.
Bence boş bulundu. Ben sana söyleyeyim Müge. Bak hepsi birbiri ardına bence basireti bağlandı.
Evet, paylaşma ya da şöyle, o kadar çok tepki geldi ki bizim sayfalarımıza da geldi.
Sildi mi?
Hayır, yani bilmiyorum şu an itibariyle duruyor mu?
Duruyor mu?
Ama kısa bir süre öncesine kadar silmemişti.
Hı hı.
Ee, bir açıklama bekledim. Ara ara baktım. Hani belki yaptığının hata olabileceğini söyleyecek yükseklikte birisi e, Kaan.
Hı hı hı. Hı.
Ama öyle bir şey de gelmiyor. E peki o zaman biz niye Kenan Sofuoğlu'nu yerden yere vurduk?
Açıklama da gelmiyor. Hı.
Onun da yaptığı hataydı.
Evet.
Biraz ne yazık ki dikkat ediyorum. E, ne yaptığına değil, kimin ne yaptığına göre eleştiriliyorsun.
İşte bu ya. Evet ya.
Kenan yapınca püh, Kaan yapınca ya olabilir.
Evet. Ay aman. Basireti bağlandı.
Ayşe yapınca Allah seni kahretsin linç, Fatma yapınca ama bir dakika o çok değerli bir sanatçı, söylediğinize dikkat edin.
Üstelik.
Yani fan, hayran falan kitlesine göre mi değişiyor bu işler? Kişi yaptığınla ilgilidir yani.
Yani işte orada bence fan hayran kitlesine göre ve isme göre değişiyor. Kesinlikle değişiyor. Verdiğimiz tepkiler de değişiyor. Orası e, şu anda <clears throat> ormanlık bir alan olsa da trafik ne olursa olsun çok büyük e, risk.
Ne olursa olsun.
Bize kızma ne olur e, Kaan. Çünkü bunu normal bir şeymiş gibi yorum yapamayız. Hiç de sana yakıştıramadık. Eminim ki bununla ilgili bir açıklama yapacaksındır ve diyeceksindir ki e, evet bu bir yanlıştı.
Biliyorum, değil mi?
Biz
Sen öyle mi düşünüyorsun?
Ben yapacağını düşünüyorum.
Belki de, peki belki de, belki de e, hayır yani kızabilir.
Kızmasın bize. Kızacak mı?
Ben hani yorumları kızarlar mı kızmazlar mı diye yapmıyorum. Doğru bildiğimi ya da yorumlara bakıyorum.
Evet, evet.
Bilgini kullanıyorsun. Deneyimlerinden yola çıkarak konuşuyorsun. Sadece kızan da biz değiliz.
Değiliz tabii ki.
E, bir sürü insan kızdı.
Değiliz. Bekliyoruz bugün.
E, ben tekrar ediyorum, Kenan Sofuoğlu'nu yerden yere vuruldu. E, biraz da adamına göre hareket ediyoruz gibime geliyor.